Devam ki.
Devam şey.
Devam ke.
Devam ki.
Devam şey.
Devam ke.
Şey değil.
Türkiye'm dam dam dam.
Nasılsın?
Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak. Irmağın. Bak bu var mı? Oo reis.
Oo, Sofi Kral.
Arkadaşlar Avrupalılara da 101'i öğretmedik demeyiz. Menüde ne var? Ne yapıyorsun? Yemeğe bakalım.
Ama şimdi. Oğlum çok çok tuhaf bir yemek yaptım.
Kendisi vejeteryan olduğu için bize böyle değişik bir şey yapıyor. Vallahi biz de anlayamadık. Şimdi patlıcan doğruyor. What talking about this yemek, this food?
Yes.
What is it?
Some vegetables from the delicious bazaar.
Vegetable.
We found it today.
Ha, evet.
And
Evet. Bu kadar. It's enough.
yeah.
It's this.
<laughs>
Evet, şurada bakıyoruz. Evet. İnce kıyım doğruyoruz. İnce ince.
Yok yok lan bunlar. Aa, ince mi geçti?
İnce ince doğruyoruz. Arkadaşlar öyle ince İtalyanlar bizden çalmış falan filan. Yani şeyler.
Bakın arkadaşlar. Şimdi o inceliğin bak şu an ilk önce yaptığını göster.
Sophie. <laughs>
Sophie'nin.
Yenge getir oturacağımız.
Bak şimdi Sophie ilk önce bunu yaptı bak. Büyük büyük her şey.
Çek elini İzzet.
Her şey büyük büyük.
Anam babam ne bulduysa hepsini içine atmış burada ya.
Bu güveç yapıyor bence. Bizim usulümüzce buna güveç derler.
Ya şöyle şuradan götüm götüm şey atın, tavuk atın şöyle.
Oğlum adamlar vejetaryen.
<laughs> Tadına varsın.
Adamlar vejetaryen lan.
<laughs> Aynen.
Yazık lan.
Sophie, show me Turkish power symbols.
Yes. Turkish power, some words.
Yeah.
Dünü hatırla Sophie.
Yesterday I am show you.
Yesterday.
Yeah.
Ha.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm dam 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 dam.
Ölürüm.
Oğlum benim
<laughs>
The most important thing in Turkey, no?
Yeah.
Yeah, no.
<laughs> Ooh.
Biz kanka şu 33 tane şeydi söylesin.
Au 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 au. Hmm?
Bizim duyarız kalmadı.
You know what this means in Austria? The teachers use it for their children when they are shouting in the classroom and they are very loud.
What? Yeah. Oh.
They use this for, this is the be quiet fox.
Oh.
Fox bak kurt olduğunu nasıl anlamış.
So if some teachers use it like, be quiet.
Büyük hareket.
Avusturya'da öğrencileri susturmak için bunu gösteriyormuş.
<laughs>
Aa.
O da işte Fox, tilki falan filan. Tilki gelecek mi diyor, ne diyor, bir şey diyor. Ben de anlamadım ki ama öyle bir şey.
Ama
İzzet'in şu tipine bir bakın ya.
Biraz daha yakından kanka.
<laughs> Gel gel. Utanıyor. Kendi tipinden utanıyor. Kardeşim bu tip nedir ya? <laughs> He's a funny.
Ne diyor kanka?
Funny, funny face.
Funny kanka, funny sen de bilmiyorsan yani.
Yes, funny face. Make.
Vallahi
Funny face.
Komik ya, komik bir yüz diyor.
bilmiyorum ha.
Şöyle bir Dun dun dun.
Yaptım. Kanka ne haber?
Dun.
Hey bro.
Gabriel.
Say hi.
Bak bak şş, gel gel. Bak.
<laughs>
Kardeşim. Kanka yok. Kardeşim.
Kardeşim, bro.
Kardeş.
Oğlum o direkt
Kardeş.
Kardeş.
Ankara'ca.
Kardeş.
Bak o Ankara'ca.
Brother.
Yes.
Kardeş.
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 Bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç Avusturyalara benzemiyorsun.
Bu Alman, bu Alman.
Çevir. Sen Alman mısın?
Alman.
Evet.
Biraz Suriye tipi var sende.
Germany.
<laughs>
Ne?
Öyle deme.
<coughs> Güzelim çocuğu Suri yaptın ya.
Suriyelilerde de iyi. Evet biraz.
Ah, evet, evet.
Hi, say hi.
Yok yok.
YouTube.
Hey.
İyisin iyi.
Hi YouTube.
Hi YouTube.
Haydi bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Sucuk.
Neyse ben gülmeyeyim en iyisi.
Nasılsın?
Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak. Irmağın. Ok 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 ok. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm.
Ölürüm.
Dan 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 dan. Arkadaşlar, biz böyle yurt dışından gelen insanları evimizde misafir ediyoruz. Onlarla böyle değişik anılar yaşıyoruz.
Böyle.
Kimine Kürşat ihtilalini, kimine
Zero.
Spor
Türklerin gücünü,
Kimine Hürrem'den bahsediyoruz.
kimine Osmanlı'yı.
Bırak oğlum adamlar yemek.
Biliyorsunuz Türk kültüründe olması gereken şey kolonya. Hani gelen herkese misafirlere tutulur.
Und Reis gibt's Reis. Reis.
Serencim, şuradan bir kolonya tutalım
Pilav.
Hemen.
şeyleri.
Evet.
Bekle. Gabriel.
Hey Gabriel.
Mhm.
Is it special for Turkey?
Çek.
Ah, yes.
Smells nice.
Yes.
Limonatalı bu. Eyüp Sabri Tuncer'e pahalı amına.
Ah, I know, I know, I know.
Go çek.
Kokla. Sonra şöyle şöyle bak bak. Nice.
Ah.
Aa, şöyle şöyle.
Lotion.
Ah, yes.
Lotion, lotion abi.
İbrahim'in annesi getirmiş.
Hmm.
Hı hı.
Hı, anladım.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Hey, İbrahim is mom. Kolonya.
Made this.
Ha, Medli.
Yenge tamam.
No, no.
No?
Tamam ya, şaka yaptım.
My mom getting here. Diyor.
Oğlum bu tuhaf bir yemek yaptı lan.
Annesi mi yaptı diyor.
Şşş.
Ha yok canım.
Oğlum bu kız var tuhaf bir yemek yaptı.
Ah, tamam.
Gel bak şuna lan. Sofi. Sofi kuzum. Eline sağlık eline. Good. Food.
Good.
Oğlum harbi ben kanka ben bunu yemem ya.
Kanka. Bak.
Bak.
Yapıyoruz.
Hulk, Hulk, Hulk.
Ha. Diyor Sophie'den. Sophie buralara almadı. Sophie.
Sophie, not.
Hı. Sophie gel gel.
Yes.
Sophie kabuklarını almadı.
Bak Sophie bak, sen bunları almadın, o aldı. Anlat.
Hmm.
You didn't.
Do this.
Yes.
Sap, çöp.
Wrong.
Ron. İşte ondan.
True, false.
Mm.
Ya.
True, wrong.
Yeah.
This true. Bak.
He's the master.
Yeah. Bak buralar bu kıt kıt, sen no. Biraz pardon.
Kanka o bildiğin
Sen şekli bozdun. Niye öyle bir şey yaptın?
Ankara İngilizcesi o kanka.
<laughs> Ya her şeye kafa sallıyor.
Tamam.
Çok komik.
<laughs>
Hiçbir şey anlamıyorum yakında.
Aha.
Say, say devam ki.
Devam.
Devam ki.
Devam şey.
K.
Devam ki.
Devam şey.
Devam
Ş değil K.
Ş.
K.
K.
K. Ha?
Devam K.
Devam ki.
Devam Ş.
Devam ke.
Devam ki.
Devam Ş.
Devam ke.
Ş değil ya.
Not.
K.
Devam K.
K.
Genizde.
Devam K.
K. Ha, bir daha de bakayım.
Tamam, bokunu çıkarma ya.
Hadi
Devam
Devam K.
repeat after me.
ke.
Oo.
Devam ki.
Yenge.
Bak o şey ağız bak kıvırım.
Wow.
Ah.
Devam.
Devam.
Devam ki.
Devam ke.
K. Devam K.
Devam K.
Abi şey yok mu bunlar?
Devam ke.
Ha, süper.
Devam K.
What does it mean?
Boş ver, güzel ama.
Next.
Good good.
Next, okay.
Next. Next to falan. Ne devam ki ne İngilizcesini?
Devam ke. It sounds a little bit Chinese. Devam ke.
Yeah. But it is
Düşünsene gidip Avusturya'da devam ki diyorlarmış.
devam ki. İyi, devam ki de öğrettik.
Okay, now we learn your Austrian word.
Okay.
Orch Katzel Schworf.
O karşın şu Var kim taşıma?
Orch? No, Orch.
<laughs> Karahisarlıyına benzemedi tabii bu.
Kesin.
Katzel Schworf.
O.
Orch.
O.
Bak.
Orch.
O.
Vah.
Katzel.
Cattle.
Katzel
Schworf.
Schwab.
Schwa. Was Katzel Schwa.
O cattle Schwab.
Schworf.
Schwab.
Schwaf.
Schwab.
Oh.
What castle how is mean?
Very good.
<laughs> Orospu çocuğu.
Wie übersetzt man? Please, bitte.
Tamam.
Please bitte.
Bitte.
Bitte, okay.
Bitte schön.
Bitte schön.
Bitte schön.
Guten Tag.
Ich
Guten Tag.
Ich bin.
Ya ayıp ediyorsun kanka.
kommen, ich kommen.
Ich komme.
Ich kommen, Slav Mentalität.
Ya. Ich bin Bartoli.
Ja, ich bin. Bak.
Grüß dich.
Kıyasti.
Yeah. Gel kanka bence. Rice?
Yes.
Yeah, okay.
Oo Seren.
<laughs> Ay, şekiller şekiller biliyorsun ha.
Ulan hiçbir şey bilmiyorsun. Pirinci nereden biliyorsun ya?
Sen nereden benim hiç bilmediğimi biliyorsun? Ben sincapı da anladım az önce.
Geçen de böyle olmuş. Ha, gösterdi yani, daha anla yani bir zahmet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Siz ikiniz de aynı tasta içer misiniz diye sor.
Lütfen. Su. Tamam. Ben unuttum bak şimdi. Ne demek de bak. Ama su.
Evet. Hı.
Okay.
Table mıydı kanka?
Soup, yes.
Yes. Tabak. Bir saniye dur dur.
Do you want soup?
Okay. What?
Okay.
Tabak.
This, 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 this.
No no tabak.
Tabak.
Yeah.
Kanka şunu bak ya, seni çekiyorum.
İngilizce. İngilizce tabak.
What is Tabak?
Kız Allah cezanı vermesin. Kase ne demek onu soruyorum.
Soup.
Yok bu da anlamadı. O da benden salak.
Tut sen.
Plate. Tabak mıydı?
Kulaklarım oldu.
Plate.
Plate.
Ha.
Dish.
Heh.
Yok kız yok plate dish değil, dur yanlış oldu. Aman boşver bundan yer misin diye sormak istiyorum ben sana.
Bowl.
Ha?
Bowl?
Bol. Kase. Dur ya ben bu kadar rezil olmamalıyım.
He ask, she ask, sorayım, söyleyeyim mi?
Sor.
She ask the plate, one plate, Two.
Plate dediğim şeydi.
İkiniz couple.
Ah, share.
Same, same.
Ben de dedim abi.
The share the play.
Share.
Play dedim bak ben biliyordum.
Evet, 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 evet.
Okay, it's okay.
Yer misiniz? Tamam.
La. Allahümme Rabbe hadihi devet tamme ve salat.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.
Amir.
Afiyet Bon olsun. Appetit.
Arkadaşlar şimdi 101 öğreteceğiz de 101 oynayacağız. Biraz evet zor olacak anlatmam ama yapacağıma inanıyorum.
Ama taşların arkasını çeviriyor.
And now 7, right?
Yeah. 7 7 7 diziyoruz.
Ha?
7 5
Okay.
Ay düşünsene sayarken şey diye sayıyormuşuz.
6 7. Ne?
20, 30 artı yan 3 getirse 30 falan.
Evet.
Hmm?
Stone is bad because it is kaygan.
7, 7.
Mm-hmm.
Kaygan.
Taş bak bu.
Hmm.
Bak.
Söyle buna.
Hmm.
7 7 but the first stone
Hmm.
8.
8.
Yes, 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 I know.
Hmm. Evet.
If this guy and dağıtmak neyse,
Ben. I.
Hmm.
if this guy you
You, you, you falan.
Mm-hmm.
<laughs> dur dur.
Hı. Ha.
It is a fazla stone
Joker.
<laughs>
this guy.
Hmm.
Anlamadım amına koyayım. Neyse dağıt sen.
Yani
Hmm.
Mm-hmm.
ben I 8, 7, 7.
Hmm.
Yes, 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 you
Okay?
Evet, evet,
start.
Ha, okay.
evet.
<coughs> Yes, she start and the 8.
Yes.
Ya biliyor bunlar, tamam 101'ciymiş ya.
Evet, dağıt. Dağıt hadi 101'ci bunlar.
Az kahvede 101 oynamamışlar.
Hadi bakalım.
Bak şimdi bak.
Dağıtalım hocam.
Joker.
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 Ya
Mhm.
Okay.
Joker. Aa, bu. Bak. Şimdi. 1, 2, 3, 4.
Blue, blue, blue tree.
Okay?
Mm-hmm.
4. Ay düzeltelim.
It is you.
4. Okay.
It is yours.
Al. Alsana dağıldı. Niye almıyorsun?
Take it.
Okay.
Nine.
Ha. Ha.
And Joker is blue 2 and blue 3.
Take it. Is
Bir üstü.
blue, blue tree.
Blue 3.
Blue tree.
3 blue.
Just blue 3.
Blue 3. Okay.
Artı bir.
Mm-hmm.
Mm.
Artı one. One fazlası.
1, 2, 1, 2, 3.
Mm.
3. İbrahim.
Mhm. Mhm.
İsmail.
1, 2, Sophie.
Mhm.
Sophie dağıldı taşlar. Al bakalım.
Mm-hmm. And this is blue 2.
This is blue, blue.
2.
Not two.
3, 3, 3.
Blue tree. Blue tree.
Blue 3.
You are putting
You have 101, then you can put down.
yeah. You are first. Taş at. First put in stone. You are first.
Yes, but if not, I take this.
Yeah, because you have a 22 stone. The other people have a 21 stone.
Yes. So I don't put Mm.
You are first.
You legst nur Obi.
I am çekiyorum.
Çok sertmiş.
Mhm, mhm.
Okey. Atıyorum şimdi de.
I can take.
No.
If you take it,
And
you must be under take
I cannot
34.
put in.
take from you.
Okay.
34.
Devam ki.
Hı.
34?
34. If you do you know pair?
Küçük taş atmasını söyle.
Yes.
Pair is a pair of the middle of the stone
Mhm.
Hı.
and total stone. If it is 34, you can put
34.
4 34 34
34.
34 or more.
middle of the total
Aa, okey, evet.
More.
stones, middle of total of stones, 30.
Ah, so 1 1 would be 11 is not possible.
Yeah, can I see?
Ne? Ha, çektin sen.
Example, this stones, the middle of 10, 11,
Çektin.
Mhm.
21, 4, 25, 4, 29.
Dizmiş aslında elini.
Mhm.
If is it 24, I am
35.
35, 34, I am under the put it.
Yeah, okay.
It
So I can put
So it's
is
Ha?
like 7 and
yeah,
with 6 and this.
11. It's like 18 I
Okey. Bak.
yeah, 18,
have at the moment.
Ha.
18, yeah.
34. İşte öyle gidecek. Bak mesela.
Einfach immer, Gabriel, wenn du drei Siebener hast.
You can example 10, 10, 20, 30,
30.
I can take.
40,
No.
No.
but it is easy, easy, easy of middle, yeah,
Yes, just the middle. Yeah. It's easier to count.
yeah.
Mhm.
Small değil.
You the games rules, you
Big.
Mhm.
must put in a
Bak şimdi sen. Bu atılır.
small,
Bu. Big. Big.
small stone, small.
Ah, so this no.
This is, yeah, because you need a height.
I have to put this high. Mhm.
Jetzt habe ich aber nicht verstanden, wenn man die nehmen darf oder nicht.
Wenn du runtergelegt hast. Wenn du noch nicht runtergelegt hast, darfst du es nicht legen.
Dann darf ich es nehmen.
Okay, me.
Hı hı. Şimdi ayıp olur yani.
So.
Seren açıyor mu lan?
<laughs> Ayıp olur yabancılara da açmamak şimdi.
<laughs>
Daha bilmiyorlar oyunu.
No.
İşte iddiamız ne?
Nesini oynuyoruz?
Oo. Oo.
Hı. Hı.
Biliyor ha.
Yüksek attı mı?
Yüksek attım, o yaramıyor zaten. <laughs>
<laughs> Nasıl şerefsizlik. Si.
40.
No, 10. 10, 11, 21,
10. Ha.
25, 29.
Yeah. 29. Total 10.
3.
Mhm.
Bölme.
This must be total of 101.
Oh no.
Mhm.
Total of 101. It is
101 or 34.
Ja, dann kannst du sagen,
101 4. It's eşittir ne demek ya?
es ist einfach nur leichter zum Rechnen.
Bak. Bölme.
Wenn du die immer die zusammenrechnest, das ist leichter zum Rechnen, wie du zuerst das, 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 das zusammen kannst du auch machen, aber dann musst du mehr Hirn rechnen. Wenn du immer nur die mittlere Zahl zusammenzählst, dann.
Ver. Great.
Vallahi işler atıyor ha. İşler, işlerliyor. İşler.
Helal olsun.
Öğrendiler oyunu. Şimdi işler yapıyor.
No, no, no.
Benim el bitmem biraz zor.
Small.
Ama Sophie açarsa belki şey yapabilirim. 4 attı. Evet, bir boka yaramıyor. Çekiyor.
O bayağı iyi açmış değil mi?
Vallahi Sophie görüyor musun? Elle açıyor. Şimdi at işler.
Dur.
İşler. İşler yap bakalım.
Wait, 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 I know.
Bak bu var mı? Oo reis.
Oo, Sophie kral.
Arkadaşlar, Avrupalılara da 101'i öğretmedik demeyiz. Serencim, buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Kralı gelsin.
Yani kapanırsa diye.
Kralı gelsin. <laughs>
Kralı gelsin, çiğ köftesini oynuyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Böyle bunu bir seri olarak yapacağız.
Ama neden?
Eve gelen misafirleri.
Daha devam et. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz kameramızdan dolayı biz uzun zamandır video atamıyoruz.
Aynen, kameramızı çaldılar şerefsizler.
Onu başta çok detaylı anlatacağız.
Aynen, bunun için özel bir açıklama yapacağız.
Evet, onun için özel bir açıklama yapacağız.
Evet, Sofi'nin işlerlerine bakalım. Bak Sofi.
Sophie buluyor kendi.
Sofi bile bak. Okey kimde lan?
No.
Diğer okey.
Finish.
Bakalım. 3 mavi 3 5 bak Sofi bak.
Anam dur. Ben çekeceğim. O çekecek.
Bu işler.
Hii, Anna.
Gördün mü? Bunları unutmayalım Sofi'cim. Arkadaş Adıyaman'dan Sofi geldi.
Okay.
Nasıl espri?
<laughs>
Öyle, hoşça kalın. El sallayalım, el sallayalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ok
So.
Her şey için teşekkür ederiz.
oynarken el sallayalım. Sofi. El sallayalım.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bunu telafi edelim lütfen.
Okay. Bay bay.